Merhaba. Şimdi kısa bir nefes çalışması yapacağız sizinle. İstersen bağdaşa gelebilirsin. Uygulamayı yaparken istersen sırt üstü uzanabilirsin. Eğer bağdaşta devam edeceksen kuyruk sokumunu destekleyen bir yastığı kalçanın altına koyabilirsin. Böylece dik bir oturuşa gelip daha rahat nefes çalışmasını yapacaksın. Sen de benim gibi iyice şöyle bir yerleş, rahat olduğundan emin ol. Karından göğüse ve tekrar göğüsten karna doğru boşalttığımız bir nefes çalışması yapacağız. Diyafram nefesi. Bir elin karnında, diğer elini göğüs kafesine al. İlk önce karın nefesiyle başlayalım. Derin 3 tane karın nefesi alıyoruz. Ve nefes aldığında karnın şişiyor. Verdiğinde tekrar içeri doğru gidiyor. Başlıyoruz hep beraber. 3 derin nefes alıyoruz. Al. Ver. Al. Ver. Tekrar al. Ve ver. Güzel. Burundan alıp burundan veriyoruz. Eğer çok rahatsızsan tabii ki ağzını kullanabilirsin. Ama burundan alıp burundan vermek her zaman daha sağlıklı ve daha rahat bir yöntem. Şimdi göğsümüzü kullanıyoruz. Evet, hafif karnına da gidebilir ama göğsüne dolduracağım bir nefes yapacağız. Derin bir nefes al. Ver nefesi. Tekrar al. Ver. Al. Ver. Ve ellerini diz kapaklarına al. Yerdeysen yanına al. Şöyle bir bedenini rahatlat. Normal bir nefes al, ver. Günlük yaşantımızda solunum yapıyoruz. Dikkat etmiyor olabiliriz ama gün içinde vakit buldukça diyafram nefesi dediğimiz derin nefes çalışmalarını yapmak sana, bedenine, ruhuna, organlarına, cildine çok iyi gelecek. O yüzden bu yaptığımız nefes çalışmasını sen de gün içinde pratik edebilirsin. Şimdi diyafram nefesine, yani karından göğüse, tekrar göğüsten karna doğru boşalttığımız nefese başlayalım hep beraber. 3 dakikalık bir nefes çalışması yapacağız. Sen istersen bunu 6 dakika, sonrasında da 12 dakika olarak uzatabilirsin. İlk başta baş dönmesi, mide bulantısı çok normal. Derin nefesleri eğer ilk kez alıyorsan. Ama zamanla bu alışıyor. Eğer geçmezse evet, orada bir bakabilirsin neden geçmediğini ama bir süre sonra geçiyor genelde ve sen daha rahat nefes alıp vermeye başlıyorsun.
Evet, dakikamızı da başlattım. Ellerin rahat. İstersen bir elini karnına, diğer elini göğüs kafesine koyup bir süre daha farkındalıklı nefese devam edebilirsin. 4 al 8 verle başlıyoruz. Kesik kesik nefesler değil. Akış halinde alıp ve tekrar akış halinde vereceğimiz bir nefes şeklinde olmayacak. Eğer bana ayak uyduramazsan ve çok zorlanırsan durup kendi nefesini normale dönüp tekrar beni yakalamaya başlayabilirsin. Eğer 4 al 8 ver seni çok zorlarsa da 3 al 6 veri kendin pratik edebilirsin. Ve hazırsan gel bağdaşına ya da sırt üstü uzan. Ellerini koydun, gözlerini kapatabilirsin ve başla. Burundan al, 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al, 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al, 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al, 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al, 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burundan al. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son al. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Derin bir nefes al. Ağzından rahatça boşalt. Tekrar derin bir nefes al. Ağzından boşalt. Son kez. Ve rahatça boşalt. Bir süre gözlerin kapalı bedenini dinleyebilirsin. Ellerini dizlerin üstüne ya da bedeninin iki yanına alabilirsin. Nasıl rahatsan. Evet, yavaşça gözlerini açabilirsin. Bu nefes çalışmasını gün içinde istediğin vakitlerde yapabilirsin. Ama sabah kalktığında ve gece yatmadan önce yaparsan uyku kaliten ve güne başlaman o aranda kaliten de artmış oluyor. Eğer gün içinde kendini kötü hissedersen ve sıkışık hissedersen, stresli zamanlarında da nefes egzersizlerini yapman sana faydalı olacaktır. Kendine dikkat et. Görüşürüz.